Sevgili izleyicilerimiz, İyi Gelir'in YouTube kanalına hoş geldiniz hepiniz. Bugün 23 Ocak Merkez Bankamız faiz kararını açıkladı ve piyasa aktörlerinin beklediği gibi politika faizimiz 47,5'tan 45'e düştü. %45 politika faizi. Bu tabii piyasadaki bütün faizlere yansıyacaktır. Önümüzdeki günlerde mevduat faizlerinde, işte kredi faizlerinde bu düşüşü yansımalarını göreceğiz. Bunun bir yansımasını da tabii ki fonlarımızda göreceğiz. Özellikle para piyasası fonlarımızın getirileri biraz aşağı inecek mevduatla beraber, gecelik faizlerle beraber. Buna karşın tahvil fonlarımız, borçlanma araçları fonlarımız getirilerini arttırmaya devam edecekler. Biz de bu fon analiz videomuzda size son dönemlerde güzel performans göstermiş bir borçlanma aracı fonumuzu tanıtalım istedik. Onun fon analizini yapalım istedik. Şimdi biz burada tabii karar metninde önümüzdeki dönemler için nasıl bir mesaj verilmiş, işte Mart ayında tekrar faiz indirimine gidilir mi? Bunları çok detaylı olarak incelemeyeceğiz. Fonun bir analizini yapacağız. Tahvil fonları ile ilgili burada neler olmuş geçmiş dönemde bunları biraz konuşacağız. Videonun sonunda da önümüzdeki döneme dair görüşlerimizi paylaşıyor olacağız. Tabii burada hani şuna dikkat etmek lazım. 8 tane toplantı olacak sene içerisinde. Artık her ay Merkez Bankası faiz toplantısı yapmayacak. Bundan bir sonraki toplantısı Şubat'ta değil Mart ayında gerçekleşecek. Dolayısıyla fon alım satımlarımızda piyasalardaki bu gelişmelerin, bu tür toplantıların ve bunların yapılacağı zamanlarında takibinde fayda olduğunu söyleyelim. Şimdi ben hemen İyi Gelir Fon Platformu'ndan sizinle şuradan ekranımı paylaşayım. Şöyle küçük şeyle. Nasıl bu borçlanma araçlarını buluyoruz, listeliyoruz onu hemen göstereyim. Fon analiz filtreleme ekranındayım. Soldaki menüden geldim. Filtrelemede fon kategorisinde fonlarımızın ana kategorisi tahvil fonlarımızın borçlanma araçları fonlarıdır. Bunu seçtim. Arkasından da aslında alt kategori olarak çok sayıda borçlanma aracı fonu var. İşte Eurobond fonları da buraya giriyor, yabancı borçlanma araçları fonları da buraya giriyor, özel sektör tahvilleri de buraya giriyor. Ama ben burada yabancıya bakmıyorum, özel sektöre bakmıyorum, Eurobondlara bakmıyorum. Yani 3 tane alt kategoriyi dışarıda bıraktım. Kısa, orta, uzun vadeli borçlanma araçları fonları ve diğer borçlanma araçları fonlarını listele dedim. 52 tane fon geldi. Şimdi bu 52 tane fon geldi. Hemen onların sonucuna bakalım. Şöyle bir Bu fonlarımızı haftalık, aylık ve yıllık getiriler anlamında sıralamıştık. Sizinle onu paylaşayım. Şimdi burada bir kısa dönemli getirilere bakalım. Nasıl getiriler var? İlk en yüksek getiri TBT kodu TEB Portföy Borçlanma Araçları Fonu'na ait 3.04. Bizim inceleyeceğimiz fon da bu videomuzda. Onu YOT takip ediyor. Yapı Kredi Portföy Borçlanma Araçları Fonu 2.81 ve Aktif Portföy Borçlanma Araçları Bol, yeni çıkan bir fondur bu. 2.72'lik bir haftalık getirisi var. Hemen bir hatırlatma yapayım. Para piyasası fonlarının haftalık getirileri 0.91-0.94 düzeylerinde. Dolayısıyla onların 2,5-3 katı kadar getirilerin oluştuğunu görüyoruz. Bunun sebebi nedir? İşte bu bahsettiğimiz gibi faiz indirimleri, piyasada faizlerin iniyor olması tahvillere yatırım yapan bu fonlarımızın getirilerini oldukça yüksek oranda arttırdı. Peki aylıkta ne kazandırmışlar diye baktığımız zaman yine en yüksek getiri TBT'ye ait %9.7. Onu GUV izliyor %8.5 Garanti Portföy'ün fonu ve Yapı Kredi Portföy'ün YOT kodlu fonu 8.3'lük bir getiriye sahip. Burada gördüğünüz GUV, mesela onu takip eden AK2, bunlar uzun vadeli, isminde uzun vadeli ifadesi geçen borçlanma araçları fonları. Bunlar vadeleri uzadıkça tahviller faiz indirimlerinden daha fazla etkilendikleri için uzun vadeli tahvillere yatırım yapan fonların da getirilerinin bu dönemde ön plana çıktığını görüyoruz. Ama bakın yıllık getirilerine bakalım. Yıllık getirilerine baktığımız zamansa daha kısa vadeli tahvilleri tutan fonların daha ön planda olduğunu görüyoruz. Örneğin NJR, Nurol Portföy'ün birinci borçlanma araçları fonu 2024 senesini getiride lider olarak kapatmıştı borçlanma araçları fonlarında. Bu fonumuzun içinde tuttuğu tahvil ve bonoların ortalama vadesi 47 gün diye yanlış hatırlamıyorsam. Dolayısıyla oldukça kısa vadeli yatırım yapan para piyasası fonlarına benzeyen bir fon. Tabii ki geçen sene bu anlamda güzel getiriler elde etti. Şimdi fonun isminde orta, kısa, uzun gibi bir ifade olmadığı için bu tür fonlar zaman içerisinde piyasadaki faizlere göre portföylerindeki tahvillerin vadelerini arttırıp azaltabiliyorlar. Şimdi bundan sonra bu tür fonlarımız, isminde işte vade geçmeyen fonlarımız portföylerini aktif yöneterek bu faiz indiriminden daha çok yararlanabilirler. Peki TBT'nin bir yıllık getirisi ne olmuş diye bakalım. Bu fonumuzun bir yıllık getirisi %31 civarındaymış. Yani geçen sene de belki orta vadeli, uzun vadeli ya da tahvillere yatırım yaptı. Dolayısıyla para piyasası fonları gibi ya da kısa vadeli borçlanma araçları fonları gibi bir getiri burada sağlayamamış. Ama geçtiğimiz kısa dönemde tahvillerdeki getirileri portföyüne yansıtmış olarak görüyoruz TBT kodlu fonumuzu. Hemen bu fonumuza bakalım. Hızlıca inceleyelim fonu.
TBT TEB Portföyüm fonu ve şöyle baktığımız zaman getirilerine az evvel 9.69'u görmüştük. Mesela 3 ayda %13.8, 6 ayda 15,5 kazanmış. Yılbaşından bu yana da yani yaklaşık 22 gündür getirisi de 6,5 olarak gerçekleşmiş. Borçlanma araçları fonları bayramlarda, tatillerde, hafta sonlarında da aynı para piyasası fonlarında olduğu gibi getiri elde ederler. Bunlara da faiz işler. Dolayısıyla bu faizin etkisinden de yararlanırlar. Ben burada aylık getirileri bir göstermek istiyorum. Ocak ayında %5.1'lik bir getirisi var TBT'nin. Oldukça güzel bir getiri. 2024 yılının aylarına baktığımız zaman Aralık'ta faiz indirimi gerçekleşmişti 3.14. Kasım'da 4.61. Bakın Kasım'da oldukça yüksek bir getirisi var. Bunun sebebi de videonun en başında söylediğim gibi Kasım ayında Aralık ayı için faiz indirim beklentileri oluşmuştu. Bu sebeple de yatırımcılar tahvillere rağbet etmişlerdi. Tahvillerin fiyatının artmasıyla beraber bu fonumuzda oldukça güzel para piyasası fonlarının üzerine bir getiri yazmıştı. Ama Ekim ayında bakın negatif getiri yazmış 2.80. Ekim ayındaki bu 2.80'nin sebebi de Ekim'de tahvillerin satış yemesiydi. Çünkü faiz indirim beklentileri biraz böyle nasıl diyelim faiz indirim beklentilerine şüpheyle yaklaşıldı o ay. Eylül ayında böyle bir beklenti vardı ama Ekim'de bu beklenti düşünce bu fonumuzda negatif getiri yazmış. Demek ki bir parantez açarak söylemek lazım. Para piyasası fonları negatif getiri yazmaz ama borçlanma araçları fonları bu tür tahvillerin fiyatlarındaki düşüşler nedeniyle negatif de yazabilirler. O nedenle çok dikkatli olmak lazım. Eğer mevduat müşterisi gibi bir müşteriyseniz, yani hiç risk almak istemiyorsanız, negatif getirili bir enstrümana sahip olmak istemiyorsanız o zaman bu tür fonları almamanızı tavsiye edelim. Gördüğünüz gibi böyle genellikle pozitif getiriler ama düşük pozitif getiriler. Çünkü işte geçtiğimiz sene Nisan'da, Mayıs'ta bir faiz indirim beklentisi yoktu sevgili izleyicilerimiz. Burada fonumuzun grafiğini görüyoruz şu anda. Şöyle aşağı doğru iniyorum. Fonumuzla ilgili bakın burada risklilik parametreleri de var. Örneğin son bir yılda 102 gün negatif getiri yazmış. Dolayısıyla risk sevmeyen bir yatırımcı bu 102 günlük negatif getiriden hoşlanmayabilir. Maksimum kaybı %4 olarak gerçekleşmiş. O da 5 Kasım tarihinde maksimum getirisi var. Ve risk değeri de 3, yani öyle para piyasası fonları gibi 1 ya da 2 değil bu fonumuzda. Birazcık daha risk seven bir yatırımcıya uygun.
Portföyünün neredeyse tamamı devlet tahvilinden oluşuyor. Çok az da bir yatırım fonu var. Başka yatırım fonlarını almış portföyüne. Burada da diğer yatırım araçlarıyla kıyaslaması var. Biz aylık kıyaslamaya bakalım. Aylık getirisi oldukça yüksekti, %9.7. Bütün yatırım araçlarının üzerinde kazandırmış geçtiğimiz bir aylık süre zarfında. Altının örneğin kazancı %6.2'ymiş. BIST 30 endeksi 5.6, mevduat 4.6 kazandırırken bu fonumuz mevduatın iki katı kadar bir kazanç sağlamış. Fonumuz oldukça eski bir fon, 32 yaşında, 9000'in üzerinde yatırımcısı var ve 5 milyar liralık büyüklüğü geçmiş. Borçlanma araçları fonları özellikle son zamanlarda yatırımcılar tarafından çok tercih ediliyorlar. Para piyasası fonlarından çıkıp bu tarafa doğru geçen yatırımcılar ya da elindeki diğer nakit parayla bu fonları almaya hevesli olan yatırımcılar buradaki nakit akışının artmasına da yardımcı oluyorlar diyebiliriz. Yıllık yönetim ücreti TBT'nin %2.19'muş. Burada güzel bir avantaj, satış valörü bir gün. Bütün borçlanma araçlarında satış valörü bir gün değildir. Bazılarının 2 güne kadar da çıkabiliyor ama bu fonumuz böyle bir avantaja sahip. Yani siz fonu satış emri verdikten bir iş günü sonra para hesabınıza geçiyor. Para piyasası fonları kadar likit değiller. Para piyasası fonunda sabahtan emri verdiğiniz zaman öğleden sonra hesabınıza geçiyordu. Bunda sabahtan emri verdiğiniz zaman ertesi iş gününde hesabınıza geçiyor. Stopaj oranı bu fonumuzda %10, kazanç üzerinden devlete %10 vergi ödüyoruz ve TEFAS işlem durumu da TEFAS'a açık, yani tüm bankalardan alıp satabiliyoruz. Bir minimum alış veya satış miktarının da olmadığını söyleyelim. Şimdi bu fonumuz, ben tekrar fonun stratejisine dönecek olursam, az evvel de söylemiştim ama bu fon özelinde de vurgulayayım. İsminde bir vade yazmayan borçlanma araçları fonları, yani kısa, orta veya uzun yazmıyorsa eğer, o zaman portföylerini piyasadaki faizlerin gidişatına göre değerlendirebilirler, değiştirebilirler. Bu fonumuzun da ben hemen sizinle yatırımcı bilgi formunu paylaşayım. Burada da yazıyor zaten. Bakın diyor ki fonumuz diyor %80'ini en az devlet ve özel sektörün tahvillerine yatırır. Fon portföyünün ağırlıklı ortalama vadesi konusunda bir sınırlandırma olmayıp, yani ben şu kadar vadeli bir fonum demiyor. Piyasa faiz beklentisi ve makroekonomik göstergeler değerlendirilerek fon portföyü dağılımı dinamik olarak belirlenir ve verim eğrisinin uygun görülen vadesinde konuşlandırılır diyor. Dolayısıyla ben bu fonu aslında aktif yöneteceğim demek istemiş oluyor fon yöneticimiz.
Evet. Şimdi burada ekleyeceğim notlar size şunlar. Portföyümüzde borçlanma araçları fonlarına kademeli olarak yer verebileceğimizi biz size neredeyse Eylül ayından beri söylüyoruz. Hem videolarımızda anlatıyoruz bunu hem de İyi Gelir fon kullanıcılarına yaptığımız toplantılarda söylüyorduk. Artık faiz indirimleri de başladı. Dolayısıyla portföyünüzde elinize geçen parayla borçlanma aracı fonu alabilirsiniz. Para piyasası fonunuzun yanında ekleyebilirsiniz veya para piyasası fonundan bir kısmını bozarak borçlanma aracı fonu alabilirsiniz. Ama biz hiçbir zaman tüm para piyasası fonlarınızı bozun ve tamamen borçlanma araçları fonuna geçin demiyoruz. Çünkü burada faiz indirimleri nasıl bir patikada gidecek bunu bilmiyoruz. Bir belirsizlik var. Enflasyon aşağı doğru inmeye devam edecek mi? Merkez Bankası faiz indirimlerine devam edecek mi? Buradaki bu gidişatın yatırımcılar olarak bizler tarafından sıkı takip edilmesi lazım. Eğer bir bozulma, işte ekonomide bir sıkıntı, bir kriz durumu görürsek, yeniden faizler arttırılmaya başlarsa o zaman bu fonlardan derhal çıkıp tekrar para piyasası fonlarına geçiş yapmak gerekir. O nedenle de biz portföyünüzü daha riski azaltmak anlamında hem para piyasası fonları hem de borçlanma araçları fonlarından bir portföy oluşturarak yönetmenizi tavsiye ediyoruz. Bu tabii ki sabit getirili menkul kıymetler kısmı. Bir de portföyünüzde altın olabilir, hisse senedi fonu olabilir, yabancı hisse olabilir. Bunların hani dağılımı ile ilgili bir şey söylemiyorum şu anda ama para piyasası fonunu tamamen satayım, borçlanma araçları fonuna geçeyim doğru bir cümle değil. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. İlk söylemek istediğim şey bu. İkincisi, dediğim gibi piyasayı takip etmek bu nasıl diyelim ortamda çok çok önemli. TBT para piyasası, özür dilerim, borçlanma araçları fonlarına benzer ancak faizli bir enstrüman içinde barındırmayan, katılım esaslı yönetilen, faiz hassasiyeti olan yatırımcılar için çıkartılmış kira sertifikaları fonları var. Onları da aynen bu fonlar gibi düşünebilirsiniz. Faiz indirim sürecinden kira sertifikaları fonlarıyla da yararlanabilirsiniz. Bunun dışında söylemek istediğim bir başka noktada, şimdi biz bu borçlanma araçları fonlarının vadelerinden bahsediyoruz. İşte diyoruz ki içerisinde 620 günlük tahvil taşıyor. İşte portföyün ortalama vadesi 180 gün, örnek olarak veriyorum. Ve sizin de aklınıza gelen soru ve YouTube'da videoların altına yazdığınız soru, ben bu fonu istediğim zaman satabilir miyim yoksa 180 gün tutmak zorunda mıyım?
Siz istediğiniz zaman satabilirsiniz. O portföyün içerisindeki tahvillerin ağırlıklı ortalaması. O tahvilleri portföy yöneticimiz satıyordur, alıyordur, artık o nasıl yönetiyorsa orayı. O kısım bizi ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendiren fona biz günlük olarak giriş çıkış yapabiliriz. İstediğiniz zaman alıp istediğiniz zaman satabilirsiniz. Bununla ilgili herhangi bir şey yok, engel yok. Ama dediğim gibi fonun satış valörüne dikkat edin. Bazı fonlarda 2 gün olabiliyor. Dolayısıyla paraya ihtiyacınız olacaksa iki iş günü öncesinden emir vermenizde fayda olduğunu söyleyelim sevgili izleyicilerimiz. Bundan sonraki süreçte de dediğim gibi ekonomiyi, enflasyonu, Merkez Bankamızın işte zaman zaman belki yapacağı konuşmaları, vereceği mesajları takip etmek buradaki yatırımlarımız için oldukça önemli diyerek ben bu videomuzu tamamlıyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.